Arkadaşlar ilk saat uğraştık. Mal gibi uğraştım.
I C hilesi, I C hilesi.
Sonunda aldım lan be.
Kapalı İngilizceyi.
Arkadaşlar.
Düşmanlarınızın elit liderlerinin kampını buldunuz. Hadi bakalım ağzını burnunu kırarız lan.
Arkadaşlar ne yükseltelim?
Düşmanlarımızı var ya bulduysak işlerini bitiririz.
Şunu mu yükseltsem?
Bakayım düşmanlarımıza. Bak bak onların da kafası altın.
Arkadaşlar e, ben bir de madenci yükselteceğim.
Kardeş bizim de kafamız altın, ne olacak? Siz var ya bak nasıl göreceksiniz ha.
Madenci çok iyi.
Ağzını burnunu kıracağım.
İki saat mal gibi uğraştım.
Anam bu kim lan? Ben Spartalı kardeş.
Mal gibi.
Merhabalar. İşim bitti. İşim bitti mi? Anam bunlar bayağı tehlikeli duruyor arkadaşlar.
Arkadaşlar karşıda kim var?
Bakın çok iyi maden kazın, tamam çok manyak yok edeceğiz.
Arkadaşlar düşman.
Kazın bak çabuk.
Haydi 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 haydi.
Bunlar bayağı tehlikeli duruyor. Acilen dev gerekiyor. Anam bak çıkarttılar devi.
Haydi Ahmet ordun sayın.
Adam çıkarttılar diyorum hemen. Çabuk çabuk. Acil Ahmet gerekiyor.
Ahmet ordun nerede?
Ahmetler gelsin. Hadi savunmaya geçin. Savunmaya geçin bakayım. Çok iyisiniz. Savunmaya geçin. O sırada Ahmetler gelsin. Hadi şu an bolca Ahmet gerekiyor.
Ahmet.
Bolca böyle bol bol gerekiyor. Şimdi saldırın bakalım hadi.
Ahmet gelsin sen.
Kaldır kaldır. Eyvah bayağı tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok, halledebiliriz.
Ahmet hücum.
Hadi bakayım savun güzel.
Ahmet geliyorlar.
Mükemmelsiniz Ahmetler, harika.
Ahmet adam.
Harikasınız, tamam savunmada kalın oğlum.
Ahmet.
Bekliyoruz abi. Emir ver yok edelim.
Tamam sakin olun sakin olun, bize şu an dev gerekiyor.
Ahmet kaç. Ahmet kaç.
Bakayım bunlara bak bak.
Bizim ekip gelene kadar kaç.
Çakal çakal çakallar bunlar.
Biz bunlara idare edemeyiz arkadaşlar.
Bir şey yapıyor. Bir tane dev çıkartayım var işleri bitecek.
Şuna iyileştirmeyi Ahmet.
Bir tane arkasında Sivaslı manyak dev onları yok edecek. Hadi dokuz yüz yirmi liramız oldu. bin beş yüz liraya devin çok sağlam
Haydi Ahmetler dalın dalın dalın.
Bak bak karşı tarafa üç tane Ahmet basmış.
Ekip geliyor, merak etmeyin.
Biz düşman Ahmetler. Sizi yok edeceğiz.
Siz öyle sanın lan bak bin beş yüz altmış liramız var. Şimdi bastım bin beş yüze devi. Aha bak geliyor şimdi. Karşısında Sivaslı devi görünce var ya böyle altınıza böyle diye böyle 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 yapacaksınız altınıza.
Arkadaşlar def bile vuruyor.
Ya saldırırsın.
Yo, bizim takım alamadı.
<laughs> Oğlum bir kere siz göreceksiniz lan bakalım.
Bir tane daha mı?
Manyak basmışlar bir tane de. Oğlum sizin şansınız yok bile bak, şansınız yok.
Arkadaşlar hemen savunmaya.
Ben bir dev ordusu kuracağım şu an.
Ahmetler yetişsin. Ahmet.
Abi bu çok büyükmüş ya.
Ahmet.
Bu ne böyle? Adamın ayağı bizim boyumuz kadar.
Bir tane daha basayım bakayım, ben full dev ordusu kuracağım bak. Bir sürü dev olacak. Karşı ordunun şansı bile olmayacak. Şunlara bak, bir sürü şey basıyorlar böyle. Ahmet falan basıyorlar ama deve karşı hiç şansları olmayacak.
Arkadaşlar burada duydum çünkü e, adam gelirse alabileyim diye.
Dev olacak, bir de arkalarında böyle bir sürü Mehmet basacak. Özel combo yapacağım bunlara. Devli Mehmetli combo.
Kaç.
Aha bak bir tane dev geliyor.
Kaç.
Yuh be. Mükemmel dev ordusu kuruyorum şu an. Bir de arkasında okçular olacak. Yanında minik Ahmetler var, süper.
Abi bak minik diyorsun, ayıp oluyor yalnız.
Oğlum ne ayıbı lan bir kere şu devin boyuna bak adam.
Dağ kadar bir şey, şuna bak.
Dağın boyuna bakıyorum şu an bak. Böyle dağ aralarında bir iki üç santim var yani.
Kaçsın Ahmetler. Ahmetler yetişsin.
Ben dağdan daha büyüğüm. Yani çok abartma sen de Sivaslı karşısında manyak dev kardeşim be. Karşı tarafa bak, Ispartalı falan basıyorlar. <laughs> Bilmiyorlar ki şansları yok işte ama ne yapacaksın? Garibanlar. Bassınlar bakalım. Bir dev bastığımızda var ya ortalık yıkılıyor ya.
Arkadaşlar savunmaya def gelene kadar.
Şu an tam otuz bir savaşçımız var.
Daha
Sıcı sıcı sıcı.
Sıcı sıcı sıcı.
Sıcı sıcı.
<laughs> Lan ne yapıyorsunuz, manyak mısınız ya? Bizim orada yukarı gelişti bak.
arkadaşlar bizden günah gitti.
Bir tane dev bastım, bir tane dev bastım da yer kaplıyor lan. Bu ne böyle? Dev çok çok büyük olduğu için ortada büyük bir alan kaplıyor şu an.
Bizden günah gitti, orduyla geliyorum.
Şu an tek gelişte yok edeceğiz onları. O kadar güçlüyüz ki yani bu devler onların işini bitirir.
Yendik.
Fazla güçlü. Hadi bakayım bir tane dev bastım şu an. Her dev bastığında tam dört kişilik yer kaplıyor bir dev. O kadar güçlü yani.
Doğrudur abi. Annem küçükken dört kişilik yemek verirdi bana, o yüzden.
dört kişilik yemek verirdi. Vay ayı oğlu vay. Sen ne ayıymışsın lan.
Ayıp ediyorsun abi.
Tamam lan tamam. Çakal. Ayıp mayıp.
Arkadaşlar yine kazandık.
Bak bak bir dev geliyor. Yuh kaç devimiz olacak ya böyle. Biz çok fena bir şeyiz şu an var ya. Karşı orduyu yok edeceğiz. Karşı orduya bak ne basmışlar.
Arkadaşlar kime başlayayım?
<laughs> Minik büyücü basmış. Yaşlı böyle. Şu an tam kırk iki kişi var.
Ya şunda da ya bunda.
Yani dört kişilik yer kaplıyor devler.
Ya şunda da ya bunda.
İki tane dev sekiz kişi yeter. kırk iki artı sekiz elli. Evet tam olarak şu anda iki dev daha koyabiliriz.
Arkadaşlar Max.
Onları koyduğumuzda işleri bitecek.
Max okçu.
Bir dev daha bastık, hadi bakalım. Son devi basalım, direkt saldırıyoruz bakalım.
Arkadaşlar şunu da max edeceğim, yakında büyücüye geçeceğim.
Çok gelsin direkt saldıracağım. Bak bak şuna bak, kaç tane ayı dev var ya. Dev ordusu kurduk resmen, tamam.
Arkadaşlar direkt geri gelmez ee, arkadaşlar Ahmet
Son devi şu an bastık. elli elli oldu. Askerlerimizin yeri full şu an. O son dev gelsin, işiniz bitti oğlum bak. Hepinizi yok edeceğiz. Sen öyle san lan. Biz sizi yok edeceğiz. Hii.
adam gelmeden arkadaşlar direkt Ahmetlerle dalın.
Aa bak son dev de geldi, tamam.
Ahmet.
İşimiz bitti bak geliyor.
Ahmet dalın.
O zaman saldırın bakayım. Hadi bakayım oğullarım, saldırın, yok edin onları. Çok kaçmayın bakın kaçıyorlar.
Ahmetler dalın.
<laughs> Nasıl kaçtı lan bak dev ordusu bir anda.
Ahmetler hadi hadi.
Oğlum kaçmayın hemen lan, ne olacak? Altı üstü dev yani yedi sekiz tane falan, çok fazla değil ama bak.
Ahmetler hadi hadi hadi.
<laughs> Oha yıkıldı lan karşıdaki şey. Bana takviye çağırdılar. Gelsin bakayım takviyeniz, ne olacak? Oh bak bak devler nasıl vuruyorlar. Manyak devler. Arkadan Mehmetler de okluyor onları. Vurun beyler, vurun vurun. Vurun bakayım aslan parçalar, aferin. Bu ne lan böyle? Devler çok manyak vuruyor. Bak bak bizim devler ayı gibi bir şey ama. <laughs> Havadan adam fırlatıyorlar böyle lak lak. Bizim devler çok büyük ya. Yok imkansız, biz yenmeleri şu an imkansız yani, imkanları yok.
Arkadaşlar Ahmetler, Ahmetlerle uçuruma daldık.
İmkanları yok bunların, şansları bile yok. Evet yendik ya, fazla kolay oldu ya.
Ahmetler çok iyi.
Bu kadar çok dev basmayacaktık evet. Birazcık fazla kolay oldu. Hadi bakayım oğlum vurun. Deli gibi vurun bak, deli gibi.
Düşman takviye çağırdı, kaçın.
Evet yıkılıyor heykel. Hadi bakalım yıkıldı mı?
Kaçın.
Yıkıldı mı? Hadi oğlum vurun lan bir tane daha. Aha. Güzel, bütün devler yok oldu. Çok korktum yeneceğiz diye.
Düşman çok fazla takviye çağırdı ya.
Ama yok ettik. Tek seferde bütün devlerimiz onların ağzını burnunu kırdı. Bakayım böyle savaştan bir görüntü varmış. Evet bizim devlerimiz karşı tarafı yok ederken. <laughs> Çok komik lan. Düşmanlarımız Dark Mountain yaptı.
Düşman takviye çağırdı, kaçın.
Evet demek Kara Dağlar'da son bir direniş için kaynaklarını ve ordularını bir araya topladı. Hmm. Düşmanlarımız Kara Dağlar'da toplanmış demek. Dikkatli olun, ne geldiğini bilemezsiniz.
Arkadaşlar Ahmetler gelsin.
Ulan var ya onların ağzını burnunu kırarız. Hadi bakalım.
Arkadaşlar hücum, Ahmetler koşun.
<laughs> Evet şu an yok. Bu manyak düşmanlarımızın ağzını burnunu kırdık. Bütün devleri hepsini öldürdük.
Ahmetler haydi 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 Ahmetler haydi.
O gardiyanlar yok ettiler manyak manyak. Hepsi de Sivas, hepsi de Karslı. Çok fenaydı. Ben cidden çok eğlendim.
Anne bekle, kaybediyoruz.
Umarım siz de eğlenmişsiniz. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil butonunu unutmayın.
Ahmet.
Burada çıkan diğer
Hangi Ahmet?
Oyundaki Ahmet.
Oyundaki karakter ya.
Onlar mı koşuyor?
Niye?
Ödev ne oldu nihayet durumda?
Anne öldük öldük. Adam kalmadı ki bizim mekanda. Dalmayacaktım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen iki üç tane üç tane sudan saydık. Ahmetler yetişti.
Yepyeni Minecraft videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hadi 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 arkadaşlar. Hani. Haydi yallah haydi. Haydi Müslüman. Haydi. Arkadaşlar daha bunlar benim. Bunlar maksımı. Arkadaşlar daha bunlar benim ordumu görmedi. Arkadaşlar on altı on beş bin yapıp bunu mu yapsın? Geliyorlar. Ahmetler yetişsin. Kaçın. Haydi Ahmetler. Haydi Ahmetler. Arkadaşlar bizim ordu pa parayı biriktirmiyor ki. Bizim ordular iki saatlik kasıyor yüz yirmi, yüz on beş. Hadi defter açsam Allah aşkına. Allah aşkına defter almazsam kaybedeceğim. Arkadaşlar. Gelmiyor dev. Çağırdım. Arkadaşlar. Arkadaşlar def gelene kadar bir şey yapamam. Ahmetler bir şey daha yedir. Okçu da basacağım mecbur. Arkadaşlar mecbur şundan da basıp. Arkadaşlar deli gibi. Arkadaşlar iki okçu mecburum. Hadi hadi bir beş bin.
Arkadaşlar şunu da çağırdım. Arkadaşlar yirmi dört biraz daha kişi toplayıp baskına gideceğim. Bir de büyücü çağıracağım unutmadan arkadaşlar. Büyücü için şimdi de bekleyeyim. Büyücü de iyi işe yarıyor. Adamlar mal arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar adamlar sıfır sıfır işe kastı. Bir de on iki bin yapmalıyım bu. on iki bin. Arkadaşlar. Hadi bizim orada hadi. Haydi oğlum ya. beş bin yapın, bizim orada ne yapıyor?
As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird.
Arkadaşlar. Ben biraz abarttım değil mi? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar orduyu topladık. Bunlar bir şey sataşmış da. Arkadaşlar beş bine alayım aklınızı. Ordu topladık bildiğin kırk üç. elliye katlayayım arkadaşlar. Okçu bir tane bir tane de aga. Arkadaşlar bütün her şeyi saydık. Bir ve bir atacağız. Ö ölmek var dönmek yok.
Arkadaşlar dalıyoruz. Dalıyoruz bütün hepsi. Bu da benim. Pardon. Abi pardon. Ben şu devi. Şu devi bana verir misin kardeşim? Kardeşim bana devi ver. Düşman takviye çağırdı. Arkadaşlar düşman takviye çağırdı. Arkadaşlar alıyoruz. Arkadaşlar alıyorum. Arkadaşlar bir tane daha def geliyor. Bu def oldu. Arkadaşlar şu devi aldık. on ikine bas. Arkadaşlar. Arkadaşlar def def gibi alıyoruz. Bizim def hadi. Arkadaşlar bizim adamlar yok oldu.
Oh, I'll give you twenty dollars if you don't tell. Now get out.
Arkadaşlar geriye.
Hey adamım.
Arkadaşlar meç. Lan hayır. Ya arkadaşlar ne yapsam hemen geliyor. Tıkıma tıkandı. Arkadaşlar hemen geldim. Alamıyorum iki saattir.
Hangisi sensin?
Bu. Bu benim. Öbür takımda bunlar. Adam bir tane çağırdı mı? Bin tane çağırıyor, ben alamıyorum. Adam bir tane daha çağırdı. Baba ben nasıl alayım yani? İki kişi zor alıyor. Üçüncü kişi geliyor. Adamlar e, def çağırıyor. Ben alamıyorum bu sefer. Kaybediyorum yayı, yarışında.
Şunu alayım.
Dur. Gitme gitme.
Yok, bizim adamlar gidiyor. Ben gitmiyorum. Bak. Baba şimdi şurada da düşman takviye çağıracak birazdan. Düşman takviye çağırdı. Benim kaçmam gerek. Adam def çıkarttı iki dakikada. Da ne biçim mantık. Baba ben nasıl alayım? Bu kadar ordum var tek. Nasıl alayım? Bende de var def ama ben çıkartamıyorum. Param yetmiyor.
O zaman farklı bir taktik uygulayacağız. Ver bana.
Baba kaybettik şimdi.
Tamam, kaybettin oyunu. Getir gel gel.
Nasıl yani?
Adama hemen saldırmayacağız.
Adam o zaman def çağırıyor. Ben def çağırdım, saldırdım gittim yine dağıldı. Anlamadım. Kaybetti. Bizim takım zaten gitsin. Kaybetti. Benim. Al baba kaybediyoruz. Bir okçum var. Onu kontrol edemem, kaybettik. Def çıkartıyor adam benden önce. Baba yeniden dedim.
Yeniden de.
Ne yapacağız?
Hangisi şimdi oyunu öğret bana.
Bu, e, bu madenci.
Madenci arayacağız.
Madenci. Şurada kılıçlı bu okçu.
Yok yok dur dur.
E, baba e, şurada asker kalkanlı mısraklı, bu da büyücü, bu da e, dev.
Paran nerede?
Dev. Şurada yetmiş T L gözüküyor. Oradan da elliye kadar yapabilirsin. Adam dev çıkarttı mı diye bana saldırıyor. Ne yapacağım? Baba güvenlik için yap.
Dur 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 bırak.
Adam adam direkt çağırıyor devi çünkü. <laughs> Ne yapacağım? Arkadaşlar ben bu oyunu eskiden oynuyordum. Biliyordum. Deve kadar gelemedim. Değil mi? Zorluydu baba. Kontrol etme bu kontrol.
Dur da.
Kontrol ediyorsun sen.
Tamam, kontrol etme. Kontrol ediyorum, saldırmayacağım.
Adam adam geliyor.
Six times three. I don't know. Six times three. I don't. Six times three.
Baba vursana.
I don't know. Six three. I don't know.
Ne yapacağız yani?
What is it? What is it?
Bekle.
Adamlar direkt çağırdı bak. Ben bir şey yapamam yani. Adam bir tane çağırdı mı bak. Bütün madencilerim öldü. Baba adam filan sayma, adam filan sayma. Madencisi yok.
Tamam.
Lan madenci niye yaptın?
Bizim adam baba madenci yapmazsak pişirdik. Al ya.
Niye?
Maç bitti.
<laughs> Oğlum şey. <laughs>
Adamlar bize saldırdı, maç bitti. Babam adamlar bize saldırıyor değil mi maç bitiyor? Ne yapacağım?
Dur.
Yeniden de şuna basmalısın diye bastın. Baba şurada da bir de, de su aldım. Madenciler gelsin şunu bas. Soyduğumda ben onu kullanıyorum. Daha hızlı basıyor. Baba madenciler geldi, şunu bas.
Dur.
Basıldı. Madenciler şimdi daha hızlı.
Hmm.
Ama yine de birkaç kişi çağıralım mı? Hep madenci çağırmayalım. Çünkü adamlar bizi nasıl aldı gördün?
Evet dur yeter şey. Bu ne?
O büyücü. Şurada dev. Ana dev alıyoruz lan.
Ha.
on beş bini on iki binimiz var baba.
Dur.
on üç bin. Bu da gelirse on bin. Baba tükendi. Baba geriye kaç. Geriye geriye geriye.
Devam.
O gelene kadar kaçalım.
Evet, diğeri hangisi?
Su.
Tamam.
Ee, bu geldiği zaman direkt savaşalım. Ne dersin?
Evet.
Çünkü çünkü ne desem okçular bizi tutuyor burada. Def gelmek üzere. Çağırayım mı?
Dur.
Def geldi.
Tamam.
Def geldi, çağırdım. Ama bu sefer biz kaybettik. Tek şeyin sonu az yine.
Adamları niye çağırdın lan?
Ya baba kaybediyoruz.
Dur.
Helkelle.
La öldürüyorsun adamları. Gerizekalı mısın nesin çağır.
Ya baba def alıyor dev. Deve bak, def alıyor adamları. Bak de, devin sonuna bak. Bak götüremiyorlar, ona tıklayayım deme. E, bu şu anda da bizim şeyi savunuyor özellikle. Bu çok önemli bir dev. Ben bunu bir de geliştirdim. Adamlar takviye et. Baba ne yaptın?
Dur dur dur.
Heykelimsin sana çok az. Anladım ben seni. Bu gitmiyor değil mi? Baba bu gitmiyor.
Geriye gitmiş.
Ama bu adamlara da dalarsa biz kaybettik.
Baba tek başına baskın gidemez. Tek başına baskına gidemez. Gidemez. Biraz kılıç bas. Tek başına giderse kaybeder dev. Şu anda da bütün savunmada kalıyor bizim dev. Baba savunmada kalsın.
Evet tamam.
Çünkü önemli. Bütün herkes şu anda savunmaya. Karşı takıma bakalım.
Tamam bırak bırak karşı takımı bırak. Kendine bak.
Kendimize bir tane daha def çağırabiliriz ama madencilerimiz şey e, canı az, o bitti bu arada. O e, pa, elmasa satılıyor. Arkadaşlar e, bu arada da ben bu oyunu eskiden çok iyi oynuyordum babamla. Arkadaşlarım, arkadaşlarım da vardı. Bir gün ben bu oyunu bıraktım. Güncelleme geldi. Def yoktu bile oyunda. Var mıydı bilmiyorum ama e, fenaydım ben bu oyunda. Bir gün beni çok gıcık etti, bıraktım. Adamlar okçu çağırdı baba. Şunu çağırıp bunların iki tane çıkar çağıralım. Ama def çok dayanmaz. Bir tane daha def çağıralım. Ne dersin?
Evet.
Def beş bin. Ama direkt bunu aldığımız zaman de beş bin etti. E, elmasım var. E, şeyim var.
Dev mi yapalım bir tane?
Hayır, def yapamayız. O on beş bin istiyor. Bizim şu anda çok az bir tane var. doksan iki. Baba okluyor adam. Gidelim.
Saldır.
Gidelim. Saldık deve. Bizimkiler koşuyor. E, dev gele, ge, geldi ya. Ne desem. Sen bu, bu şimdi bütün okçuları öldürüyor. Baba savunmaya savunmaya.
İkinci dev yapıyoruz.
Şimdi ikinci devi yapmamız için ikinci devi yaptık. Ee, birkaç ta- tane Ahmet sayalım. Bunun ismi Ahmet çünkü. Bunun ismi Mehmet. Geldi. Geliyor baba ama çok yavaş. Bir de bunu beş yok baba, bu, bu da güçlü siyasi çağırıyorum.
Okçu her şey şu an.
Para, para, para çok yok ya. dört bin bizimkiler e, ge, geldi.
Hani dev?
Bizimkiler şey yaparsa parayı biriktirmiyor da altı. Da. Baba ikinci defte geldi de Ahmetleri de çağırdık ve ben Ahmetleri, Mehmetler, Mehmetler, Ahmetler hasıyor olun. Ama altın bitince şuna yönelecekler bütün hepsi.
Evet saldırmamız lazım.
Baba saat adama bak, adamlar biraz toplanmış, takviye çağırabiliriz.
Saldır.
Biraz da daha şey adam çağıralım.
Ne dersin? Ya da saldıralım, saldıralım şunlar gelince ne desem? Okçular iyi ya.
Saldır, bu, buna mı saldırıyor?
Okçular iyi, okçular iyi.
Nasıl saldırıyor?
Bekle, bekle. Okçular gelsin iki tane. Okçular çok iyi yapıyor çünkü. Çok iyi bizim savunmaya geliyor. Şimdi arkadaşlar şunu çağırdım, daldım. Arkadaşlar Ahmetler bizim toplanana kadar bunlar saldırırsak okçulardı. Baba mantıklı fikir değil mi? Çünkü bunlar kaçacak. Ahmetler daha çok gelecek. Bizimkiler okluyor bak. Karşı takımında var. Ahmetler bir yandan. Aa, baba biraz da Ahmet sayalım. Ahmetler çok iyi çünkü. Düşman takviye çağırdı baba. Ne yapıyoruz? Ahmetler yetersiz. Ölüyüz galiba.
Saldır boş ver.
Öldük. Bizimkiler hem e, seleyi alıyor. Alıyor. O iyi. Ahmetler sayalım baba unutmadan. Ahmetler çok iyi. Büyücü de.
Adam büyücüsü var. Büyücü yapmadık biz.
Unuttuk. Biz niye büyücüyü unuttuk? Baba mecbur Ahmetler bizi idare edecek. Ahmetler hadi hadi. Oğlum alıyor baba, alıyor muyuz?
Hayır, kaybettik.
Niye? Ne, nasıl kaybettik? Ahmetler bizim mekanı savunuyor. Okçular da okluyor bak. Nasıl kaybettik? Hadi Ahmetler, Ahmetler hadi hadi.
Are you ready to die? No? Then I'll come back later.
Baba biz kaybettik. Baba biz niye büyücü çağırmadık? Baba biz niye büyücü çağırmayı unuttuk. Baba biz yeni bir maç oluşturalım. Ne? Arkadaşlar kaşınıyoruz. Videonun ortasında açtım. Ne kayıp bir insan. Hayır. Adam bir tane daha çağırdı ve öldük. Bizimkiler ne yapıyor?
Dev var bir tane daha. Bir tane daha dev geliyor.
Ya, ya, ge- gelemez ki, kaybettik. Ne yapacağız? Hücuma mı dönelim?
Ucuma dönme, dönme. Tam geri geri çek. Geri çek.
Çünkü bak. Ona def, def varmış ya.
Dev var evet. Bir tane daha dev var. Büyücüyü alalım.
Büyücüye payamız yetmiyor baba.
Bir dakika. Dev öldü.
Def ölmedi. Öbür def öldü.
Adam büyücüsü var. Çok büyücüsü var.
Baba. Baba saydım bizim adamaya. Mecbur. Kusura bakma. Ee, biz biraz biraz zahmet.
Büyücü yapacağım parayı ne yapıyorsun? Büyücü büyücü.
Ya Allah'ım ya.